Herkese merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler şu anki enerjide nasıl bir ruh hali içerisinde buna bakalım istiyorum. Niyetini al ve etkileşimde bulunan herkese niyetime dahil ettim diyerek başlıyoruz. Şu an aklınızdaki kişilerle ilgili olarak bilinmezlikler var, soru işaretleri var. Düşünce olarak size karşı yoğunlaşıp harekete geçme isteği içerisinde olsa bile şu anki enerjide soru işaretlerinin etkisinde kalarak harekete geçemediğini söyleyen bir yapıda. Yoğun anlamda acı çektiğini, aslında güzel giden bir ilişkide birdenbire yıkım yaşamışsınız arkadaşlar ve bu süreçten memnun olmayan bir karakter. Burada ilişkinizi çok yoğun düşünüp size karşı harekete geçme isteği içerisinde gözüküyor. Ciddi boyutta veya uzun soluklu giden bir ilişki ise burası, çok yoğun özlediğini ve arzuladığını söyleyen bir karakter. Aynı zamanda bu insanlar için değerlisiniz arkadaşlar ve bir vadesinde harekete geçerek orta yolu bulma niyetiyle birlikte sizlerle tekrar başlangıcı sağlama niyetiyle harekete geçecek ve sizlerin ona karşı sunduğu hareket ise ikilemler. Yani bu insanı sorgulayacaksınız. Güven problemleriniz var ilişkide ve kişi zaten size emin net adımlarla gelmeyi planlayan bir enerjide gördüm. Şu aralar çok sessiz olduğunu söylüyor ve burada çabasızlığı yüzünden de size, size karşı harekete geçme doğrultusunda biraz korkak olarak gördüm. Peki bilinçaltı olarak bakalım şu anki enerjide ne düşünüyor, ne hissediyor? Sakladığı, gizlediği konu ve durumlar diyelim. Bir kere kontrollü ilerletmeye çalıştığı bir enerjide hayatı çok fazla ciddiye almıyormuş gibi yansıttığı bir yapısı var. Yani relax bir yapıda ve genel anlamda aranızda tartışmalar, kaoslar ve karşılıklı olarak birbirinizi canın, canını acıtacak derecede harekete geçmiş olabilirsiniz. Ama şu anda tekrar başlangıç isteyen bir potansiyelde gördüm. Geçmişi çok yoğun anımsayan, hatırlayan ve anıların etkisinde kalan bir yapıda, ağırdan alan bir yapıda kendisi şu anki enerjide. Belki tatil planları da olabilir. Ve uzun zamandır sessiz oluşu ile birlikte size karşı şu anda tecrübe ettiği konu ve durumların olduğunu söylüyor. Aranızda zaten güven problemleri var. Güvenle alakalı konuları aşabiliriz düşüncesi aktif. Çünkü burada çok fazla size karşı fedakar olamamış veya ilgi sevgi sunamamış size. Sizden çok fazla alıcı olmuş. Şu an kendinden ödün verme isteği söz konusu. Değişir mi diyenler varsa evet. Çünkü ilişkinizi tekrar yaşama zihniyeti aktif ve sizle birlikte bir bütün olma isteği içerisinde gözüküyor. Zaten kendini çok yoğun da suçlu hissettiği bir enerjide.